Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Bakkal. Bugün sizlerle birlikte bizim köpeğin yavrularına bakacağız. Bakalım. Allah. Oha! Sakin. Sakin paşa. Sakin ol paşa. <laughs> Sakin. Gudik kızım. Gudik. Cappuccino geldi, bir saniye. Şşş. Şşş. Şşş, cappuccino. Şşş, yavruları var. Lan ağlamayın. Ha, tam yüzünü gösterebilsem güzel olur. Ah! Bak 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 bak. Annesi. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.